Oruç Aruoba Olmayalı. on dokuz. Farkına var ın, farkım ın. on dokuz. Dolmak ile solmak farksızdır. yirmi bir. Sen artık uçamayan kuş gibi sindir. yirmi sekiz. Sözler de yakar. altmış bir. Kokunu koruyorum. altmış sekiz. Kişinin yaşamının anlamı geriye çekilip baktığı bir şeydir. altmış dokuz. Kişinin yaşamının anlamı huzurlu uyuduğunu bildiği bir kişinin varlığından yansır. Onun orada, şu anda yanında olmasa da rahat olduğunu bilmek. yetmiş. Ancak kendi kurabileceği bir şeydir kişinin yaşamının anlamı. yetmiş. Yaşamlarının anlamı aynı olan kişiler olamaz. Daha doğrusu yaşamlarının anlamı aynı olan insanlar kişi olmazlar, olmamışlardır. yetmiş iki. Kişinin yaşamının anlamı kırılgandır. yetmiş iki. İnsanların büyük çoğunluğu anlamsız, anlam yoksunu yaşamlar yaşarlar. Çünkü yaşamlarındaki anlam eksikliğini hiç duymamışlardır. yetmiş altı. Kişinin dünyası anlamsız olunca yaşamı büzüşür, güdükleşir, hiçleşir. Yaşamı anlamsız olunca da dünyası daralır, küçülür, boşalır. Anlamı olmayan dünyanın, hiçleşmiş yaşamın, anlamı olmayan yaşamın da boşalmış dünyandır. seksen iki. Çoğalırken azalan, zenginleşirken yoksullaşan, oluşurken yiten bir şeydir. Anlamı yaşamının, kişinin. seksen sekiz. Kişinin yaşamının anlamında tabii ki belirli anlam kazanmış sözcükler yer alır. Kişi yaşamının anlamına yoğun biçimde katılmış bu sözcükleri bazen bir daha kullanamayacakmış gibi bulur kendini. seksen dokuz. Kişinin yaşamının anlamı hep parçalanmalar ile bütünlenmeler arasında oluşur. doksan altı. Yaşam ancak ölüm olmayandır. Yaşam temelde ölüme yöneliktir. doksan dokuz. Yaşamın anlamı, yaşamın anlamını sürekli olarak arayıp bulamamakla bulunur. yüz. Kişinin yaşamının anlamı giderek anlamsızlaşır. yüz üç. Kişi yaşamında sık sık yorulur. yüz on iki. Kişi yaşamının anlamını kurarken aynı zamanda bozuyor da olabilir. yüz yirmi üç. Yavaş yavaş, yıllar boyu ve birdenbire tek bir günde değişir anlamı yaşamının, kişinin. yüz yirmi dört. Kişinin yaşamının anlamı hep gecikir.
yüz yirmi altı. Yaşamının anlamı zordur. Zor olduğunda da güzeldir anlamı yaşamının. yüz otuz. Kişinin bütün yaşamı zaten ilişkileridir. yüz otuz dört. Kişi yaşamının anlamını anlayamaz. yüz kırk iki. Felsefe sınırlar bulmaktır. yüz kırk üç. Felsefe hiç anlaşılamayacağından dolayı hep kavranabilir kılınmaya çalışılandır. yüz kırk dört. Felsefe kendi üzerine katlanan çatlaktır. yüz kırk yedi. Felsefe tam bir tamlıktan tam bir başka tamlığa geçiş sürecidir. yüz kırk sekiz. Felsefe bir süreçtir. yüz elli bir. Felsefe insan olmayı, yaşamayı kavramaya çalışmayı, kavramaya çalışma çabasıdır ve onun ürünü. yüz elli iki. Felsefe bir o kadar da hiçbir şey ve hiç kimse beklemeden durabilmektir.